Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte OneDrive'da kişisel kasa nedir? Kişisel kasa ne anlama gelir? Bu sorulara bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza başlayalım. Kişisel kasa OneDrive'da sadece güçlü bir kimlik doğrulama yöntemi ile veya parmak iziniz, yüz tanıma, PIN veya Microsoft Authenticator uygulaması kodu veya e-posta ya da S M S ile size gönderilen bir kod gibi ikinci bir kimlik doğrulaması, doğrulaması ile erişebileceğiniz korumalı alandır. Yani kişisel kasa e, sizin e, normal bir kasa gibi gördüğünüz, sadece şifreyle girebildiğiniz, S M S doğrulaması ile girebildiğiniz özel bir depolama alanıdır. Kişisel kasa da bu anlama geliyor. Güçlü bir kimlik doğrulaması gerekiyor buraya girmek için. E, OneDrive'da kişisel kasanın anlamı budur. Sizin e, kullandığınız güçlü bir, ne diyelim ona, yöntemdir. Güçlü bir e, kişisel kasa bulut depolama alanınızdaki önemli dosyaların anlamına gelmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.